Merhabalar, mutfağım ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay hazırlayabileceğiniz yağlı çörek tarifi paylaşacağım. Yapıp ve deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Şimdi hamurumuzu yoğurmakla başlıyoruz. Yoğurma kabıma iki su bardağı ılık su, iki su bardağı da ılık süt ilave ediyorum. Ben bardak ölçüsünü iki yüz elli milim olarak kullandım. Ölçüsünü açıklamalar kısmına yazacağım. İçerisine mayamı, şekerimi ilave ettim. Bir tane de yumurtanın akı. Bunları önce spatula ile güzelce karıştırıyorum. Şimdi unumu ilave ediyoruz. Ben toplamda yedi buçuk sekiz su bardağına yakın un kullandım. Bu arada ben iki ölçü olarak yapıyorum ama siz isterseniz tek ölçüde yapabilirsiniz. Şimdi içerisine bir dolu dolu olacak şekilde tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettim ve tekrardan karıştırıyorum. Şimdi önce spatula ile karıştıracağım. Daha sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Unumuzu hepsini birden ilave etmedim gördüğünüz gibi. Yoğurdukça ilave ediyorum. Şimdi hamurumu böyle toparladım, biraz yoğurdum. Elime sıvı yağ ilave ediyorum. Bu şekilde daha kolay toparlayabilirsiniz. Çöreğimizin içini yağlayacağımız için ben hamuruna herhangi bir yağ kullanmadım. Sadece şöyle üç dört yemek kaşığı kadar üzerine kullanıyorum elimi toparlamak için. Böyle elime yapışmasını engelleyip hem de hamuru toparlayabilmek için. Şimdi hamurumu birazcık daha yoğurduktan sonra artık üzerini kapatıp mayalanmaya bırakabiliriz. Şöyle göstereyim size, gördüğünüz gibi hamurumuz gayet yumuşak. Üzerini kapattım, ben yaklaşık bir saat kadar mayalandırdım. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel kabarmış. Hatta üzerine ben poşet geçirmiştim, ona da yapışmış. Şöyle hamurumu hemen bir toparlayacağım. Hamurumuz çok yapışkan olduğu için bu esnada un kullanabilirsiniz.
Şimdi tezgahımı unluyorum ve hamurumu tezgahıma alacağım. Şimdi hamurumun şöyle maya kokusu çıkana kadar bir tezgahta yoğuralım. Daha sonra iki eşit parçaya ayıracağız. Şimdi hamurumu ikiye ayırdıktan sonra şöyle elimle toparlıyorum ve bir büyük bir beze haline getiriyorum. Diğer bezemi de aynı şekilde yapıyorum. Şimdi bunu kenara alıyorum ve ilk yaptığım bezeden başlayarak açıyoruz. Ben merdane ile açtım. Böyle açabildiğim kadar açtım. Çok fazla inceltmenize gerek yok. Merdane yardımıyla açabildiğiniz kadar açabilirsiniz. Ben hamurumu dinlendirmedim ama siz eğer dinlendirirseniz daha kolay açabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi hamurumu açtım. Üzerine tereyağı sürüyorum. Şöyle her tarafına sürdüm ve kenarlarından şöyle çekiştiriyorum. Biraz daha açılmasını sağlıyorum. Şimdi önce bir tane bir taraf, bir taraf ucunu, pardon konuşamadım. Şöyle içeriye doğru katlıyorum ve diğer tarafını da aynı şekilde katlayacağım. Üzerine olacak şekilde ve buraya da yağ sürüyoruz. Şimdi yağ sürdükten sonra tekrar ucunu katlıyorum ve diğer ucunu da onun üstüne katlıyorum. Bu şekilde hazırladım. Bunu kenara alıyorum ve dinlendiriyorum. Şimdi diğer bezemi de aynı şekilde yapacağım. Şimdi videom çok fazla uzun olmaması için şöyle açma kısımlarını çekmedim. Aynı şekilde açtım ve yağladım. Gördüğünüz gibi katlıyorum.
Şimdi bunu da kenara alıyorum. Bir on dakika kadar dinlendirelim. Şimdi ben hamurlarımı on dakika dinlendirdim. Üzerinde bir streç veya bir poşet yardımıyla kapattım. Böyle hamurumu açmaya çalışıyorum daha doğrusu. Şöyle gördüğünüz gibi biraz açmaya çalıştım ve daha sonra tepsiye alıp elimle açtım. Bu esnada merdane ile açılmıyor. Hamurumuz dediğim gibi çok yumuşak olduğu için. Şimdi tepsiye de yağlı kağıt serdim. Onun üzerine aldım hamurumu ve elimle şöyle tepsinin genişliği kadar büyütüyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra bir yirmi dakikada tepside dinlendirelim. Şimdi hamurlarımı dinlendirdim. Ayırdığımız yumurtanın sarısına şöyle yarım çay bardağından biraz daha az olacak şekilde süt kattım. Ve bunu tüm çöreklerimin yüzüne sürüyorum. Bunu da sürdükten sonra önceden ısıttığımız iki yüz derece fırında pişirelim. Ben üzerine herhangi bir susam veya çörek, çörek otu serpmedim. Siz dilerseniz serpebilirsiniz. Şimdi çöreğim fırından çıktı. Hala şu an sıcak. Şimdi size bir tanesini göstermek için kesiyorum. Gerçekten içerisi kat kat oldu. Çok lezzetli ve çok güzel oldu. Bu tarifi mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil işaretini açarak da verdiğim tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.